Vallahi lezzetli olmuş yemekler. Çok güzel. Eline sağlık. O salak Nurgül de marifetliydi ama seninkisi on parmağında on marifet dediklerinden. Şu dünyada Allah aşkına kaç tane kadın hem adam pataklayıp hem yemek yapabiliyor?
Bu akşam ağzından bal damlıyor Ertan.
Bak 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 senin o ballarını yerim ben. Yeni yeni Türkçe laflar mı öğrendin sen?
Serhat nerede lan?
Bunu canım İtalyan masama vurmadan da sorabilirdin bana.
Serhat nerede?
Senin Serhat'la ne işin var lan?
Kardeşimi öldürdü.
Lan senin bütün kardeşlerin burada değil mi? Ha bir dakika. <laughs> Sende bir tane de ufak vardı galiba.
Ufaklığın adı Rıza. Rıza'yı kaçırdı şerefsiz. Senin yerini söylemezsem Rıza'yı öldüreceğini söyledi. Ben de...
Bana bak. Yerimi söylemedin değil mi?
Keşke söyleseydim, Allah'ın belası herif. Ama düşündüm, senin yerini söylesem de Rıza'yı bırakmayacak. Ben de pusu kurdum.
<laughs> Pusu kırmış. O da her zamanki gibi kaçtı değil mi?
Seni şuracıkta öldürürüm. Şurada öldürürüm! Senin yüzünden kardeşim öldü! Serhat'ın yerini söyle bana. Söyle!
Bak Saitçiğim, bu cevaplaması çok zor bir soru biliyor musun?
Serhat nerede?
Yakamı bırakırsan söyleyeceğim. Bak, Serhat'ın olayı vur, kaç, saklandır, tamam mı? Kaçak dövüşür o. Hadi onun nasıl dövüştüğü belli. O madem seni arıyor, sen neden gelip beni aramıyorsun ha? Niye böyle kendi kafana göre takılıyorsun?
Ertan beni kimse tehdit edemez.
Al etmiş işte.
Seni sen! Sen! Bıraksana abi!
Geri çekilin.
Atın silahları!
Beyler, bana bakın. Biz aynı taraftayız. Farkındasınız değil mi? Ha? Şimdi sakince buraya silahımı bırakıyorum. Hadi siz de yavaştan bırakın silahları. Katerina. Sakinleşin. Otur şöyle. Güzelce konuşalım. Bak öncelikle şunu söyleyeyim. Kardeşin için gerçekten üzüldüm, tamam mı? Gerçekten. Ama sen bundan sonra öfkeyle hareket edersen daha kötü sonuçlar alırsın, söyleyeyim.
Planımızı değiştirmeyeceğiz. Önce Topçuoğlu'nun komutanlarını geberteceğiz.
Topçuoğlu falan benim umurumda değil. Serhat'ı istiyorum Ertan.
Bak planım şu. Topçuoğlu'nu generalin gözünde itibarsızlaştırmalıyız. Böylece herif yanlış ata oynadığını fark edip örgütün gücünü bize verebilir. Böylece sen de Serhat'ı daha kolay bulursun, anladın mı?
Bana maval okuma. Dinlemeyeceğim.
Dinleyeceksin. Öyle çekici sağa sola sallamakla bir <laughs> olmuyor, fark ettin mi? Sen hapishanedeyken çok şey değişti Sait. Dünya eskisi gibi değil. Kabadayılıkla hiçbir şey yapamıyorsun. Paralı asker, ateş kusan silah falan hiçbir boka yaramıyor. Onun arkasındaki bilgiyi, teknolojiyi, aklı göreceksin. Anladın mı? Görmek ve sahip olmak. Hepsi bu. Bizim bu yüzden generalin lojistik ve teknik desteğine ihtiyacımız var. Ayrıca bugün bana haber verseydin kardeşin şu anda yaşıyor olurdu. Neyse. Eğer bundan sonra benimle çalışacaksan attığın her adımı bileceğim. Tamam mı? Yoksa kendi yoluna gidersin.